Bu sabah bir haber okudum. <laughs> Haberde şöyle diyor. Katar Türkiye'deki projeyi kopyaladı. Ulan ben de zannettim ki acaba İHA, SİHA <laughs> ne bileyim savaş uçağı bir şey mi? Adamlar bir proje mi çaldılar, bir fikir hırsızlığı mı oldu? Neymiş biliyor musunuz? Her şey dahil otel paketi. <laughs> Katarlılar bunu Türklerden çalmışlar. Ya acaba biz kimden arakladık da onu bilmiyorum herhalde. Ya bu bir discover, bu bir keşif olamaz herhalde, değil mi? Her şey dahil paketi. <laughs> Ya Rabbim ya. Allah akıl fikir versin ya. Güzel haberler okumayı, yapmayı nasip etsin. Belki bu medya sahipleri ya da yöneticileri izin verirse bu çalışanlar daha güzel, daha kaliteli haberler yaparlar ama <laughs> hayat zordur Tuana. Bunu unutma.